Hepinize selamlar arkadaşlar. Uzun zaman sonra bir inceleme yapacağız arkadaşlar. Bu masayı özledik gerçekten. 2019'dan beri neredeyse hiçbir şekilde telefon incelemeleri vesaire yapmıyoruz arkadaşlar. Biraz acemi olduk tabii ki de bu videoda. Biraz acemilik yaşayacağım. Bildiğiniz üzere iPhone'lar kaliteli arkadaşlar. Birazdan hepsini konuşacağız. Hemen telefonla ilgili şeylere geçelim arkadaşlar. Bizdeki olan rengi altın rengi. Fakat çok deforme olduğunu görüyoruz. 1200 TL gibi bir fiyata aldım arkadaşlar. 32 GB. Her şey çalışıyor fakat ya şu deformelere gerçekten gıcık oldum. Çünkü bir iPhone alıyorsunuz. iPhone'da en önemli olan dizayndır arkadaşlar. Yani dizayn bu şekilde çirkin olursa yani telefonun bir önemi yok arkadaşlar. iPhone almanızın bir önemi yok. Şu anda kamerada yani çok çizik değil gibi ama çizik arkadaşlar, yazıları bile okunmuyor. Tasarıma gelelim. Günümüz tasarımına ayak uydurmuyor arkadaşlar. 7 yıllık cihaz. iPhone 8'e kadar tıpkı şu tasarımla gitti. iPhone X, XR'da sonunda büyük ekranı geçti. XR'dan 13'e kadar da hala şöyle çentikli dediğimiz ekran devam ediyor arkadaşlar. Günümüzde neler var? Neydi ya? Sonsuz ekran deniliyor arkadaşlar. Sonsuz ekranlar var. Yani böyle bir cihaz yok arkadaşlar. O yüzden tasarımı ayak uydurmuyor günümüze. Bu kadar arkadaşlar tasarım hakkında söyleyeceğim. Yani klasik iPhone tasarımı. Tek kamera kullanılmış. iPhone 7'de biraz daha güzel yapmışlar tasarımı. Fakat onda da yine tek kamera sonuçta. Burada çizgiler var. Bu çizgiler anten çizgiler arkadaşlar. Bunlar süs değil ama bir yandan süs olarak da kullanılmış bu kasa tasarımında. Evet, şimdi gelelim ana ekranımıza arkadaşlar. Ana ekranı ben çok hoşuma gitmedi arkadaşlar. Teknik arıza yaşadık. Ana ekranı çok hoşuma gitmedi arkadaşlar. iOS 15 var. 15.2.1 gibi son sürüm var arkadaşlar şu anda. Şu parlaklığı kısalım. Ekranı siz de daha iyi görün arkadaşlar. Şuradan bir siyah duvar kağıdı seçelim.
Duvar kağıdı olarak da çok boş olmuş arkadaşlar. Bu cihazın ilk çıktığı dönemlerde gerçekten güzel duvar kağıtları vardı. Sonrasında gerçekten cihazı bozmuşlar ve ayrıca ben o zamanlarda iPhone 5 almıştım bundan bayağı bir eski sene. iPhone 5 bile o zamanlar güzeldi arkadaşlar ilk çıktığı dönemler. Tabii ki de 6s yani o zamanlar mükemmel cihazdı ama şu anda aynı şeyi söyleyemem arkadaşlar. Yani şu anda artık yaşını doldurmuş bir vaziyette. Almanızı çok önermiyorum arkadaşlar. Hani dersiniz ben iPhone fanıyım. Benim işlerimi görsün, sosyal medyaya gireyim, uygulamaları hızlı açsın derseniz, ekran benim için önemli değil derseniz alabilirsiniz arkadaşlar. Ama yani ben 6.5 inçlik bir telefondan buna geçtim ve hiçbir şekilde ondaki kaliteyi bunda yaşayamadım arkadaşlar. 6.5 inç nerede? Ya şu ekran nerede arkadaşlar? Bir de şu çentikler var. Çentik değil ya, bunlara bir şey deniliyordu. Ekran gövde oranı. O şekilde şimdi hızları geçelim arkadaşlar. Ya hızları iyi. Ama biraz sanki yavaş gibi kalıyor arkadaşlar. Şöyle hemen kapatalım tüm uygulamaları, RAM yemesin. Teknik özelliklerinden bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Sonuçta bu bildiğiniz şeyler. Adam diyor ki işte ekranın işte ne bileyim santimini vesaire diyor. RAM'ini diyor. Zaten siz bunları biliyorsunuz arkadaşlar. 2 GB RAM var. Apple A9 işlemcisi var. Yani onlardan size bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Biraz sohbet amaçlı bir video yapacağız. Şu son arananları kaldırdım arkadaşlar. Evet. Kamerayı da arkaya çevireyim. Kamera anlamında kameraya da geleceğiz arkadaşlar. Kamerası çok ideal değil. Kamerayı bozmuşlar açıkçası. Safari'ye de bakayım. Şimdi arkadaşlar bu Safari'yi odaklayamadı bizim kameramız. Tamam, şimdi geldik. Şöyle bir daha bakın. Sanki yavaşmış gibi geliyor ama iyi arkadaşlar. Ondan sonra sahibinden bir daha basalım. Bu arada arkadaşlar unutmadan şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Çökmeler yaşadım arayüzle ilgili. Çökmeler nasıl yaşadım? Cihazı çok zorlamamıştım arkadaşlar. Bu olay dün başıma geldi. Cihaz bir anda siyah ekran hatası verdi. Şöyle aynı kapanır gibi oldu ama kapanmadı. Tekrar açılıp kapandı, açılıp kapandı. Yani şöyle oldu. Diyelim tilt ekranındasınız. Bir geliyor bir gidiyor. Yani öyle kırpıyordu arkadaşlar telefon.
Neyse ki bir daha yaşamadım ama yine de bazen aralıklarla oluyor arkadaşlar. Pile gelelim. Pili de az kalsın unutuyordum. Pili arkadaşlar bok gibi. Rahatlıkla söyleyebilirim. Pili bok gibi. Yani hiçbir şekilde dayanmıyor. 1710 miliamperlik bir bataryası var. Fakat bu 1710 miliamperlik batarya hiçbir şekilde işinizi görmüyor arkadaşlar. Oyun testini de bu arada birazdan bakacağız. Ama onu ikinci parta bırakacağım arkadaşlar, PUBG testini. Çünkü daha iyi olsun diye arkadaşlar, daha rahat çekebilmeniz adına PUBG testini ikinci videoya bırakıyoruz. Ondan sonra pilden sonra arkadaşlar ağırlığına bakalım. Ağırlığı böyle hafif, her ne kadar hafif görünse de biraz ağır olduğunu hissediyorsunuz. Sonuçta alüminyum kasa arkadaşlar bu. Yani alüminyum kasa olduğu için biraz ağır. Metal değil arkadaşlar. Metalimsi ama alüminyum değil. Açılış hızlarına bakalım. Açılış olması gerekiyor. Şurada da açma kapama düğmemiz var. Ses açma kısmı. Hatta ben Android'den sonra buna geçince şöyle yukarıdan bildirim paneline bakmıştım. Acaba sesi nereden kısacağız diye. Buradanmış. Biraz şeylik yaşadım açıkçası. Onun harici ben hep düşük pil moduyla kullanıyorum. Şununla kullanmama rağmen, yani düşük pil moduyla kullanmama rağmen hala şarjı dayanmıyor arkadaşlar. Ben o yüzden bu özelliği çok beğenmedim açıkçası. Onun harici gelin bir sosyal medya uygulamalarında gezinelim. Şu ışığı bir açıp geleyim. Bizim elimizdeki rengi beyaz ama siyahları daha modern duruyor arkadaşlar. Sonuçta şu andaki yeni cihazlar hepsi siyah renkte. Şöyle hemen. Twitter'da sanki biraz kasma var gibi ama kasma yok aslında arkadaşlar. Bakın Instagram'a gireceğiz. Instagram'da rahatlıkla görebileceksiniz. YouTube'a da girelim. YouTube'da yine bakayım özel bir şeyim var mı diye. Vallahi yaşlanmışız arkadaşlar video çekmeye çekmeye. Ha, bu arada kanala abone olun arkadaşlar. Sonuçta burada bir emek çıkartmaya çalışıyoruz. YouTube'a geldik. Akıyor ya. Yağ gibi. Ya daha ne bekleyeceksiniz ki abi? Sese gelelim. Sesi de unuttuk gerçekten. Yani hepsi aklıma geldiği için. Şimdi size bir şiirli şarkı açayım arkadaşlar. Baslı, bas ve tiz oranları. Hoparlörün gerçekten güzel. Tek hoparlör kullanılmış fakat ses konusunda başarılı arkadaşlar.
Android gibi ses vermek için ses vermiyor cihaz. Gerçekten ses veriyor yani. Şu an şarkı bakıyorum. Şu Shazam şeylerine bakalım. Bayağı bir şarkı var. En basit şunu açayım size ya. Bu arada müzik uygulama vesaire müzik indiremiyorsunuz arkadaşlar cihaza. Pardon. Bildirimler geliyor. Cihazı kullandığımız için. Sesin kalitesini gerçekten görüyorsunuz. Fakat en son sesi de biraz sapıtıyor arkadaşlar. Tövbe tövbe, sapık biraz ama yani neyse, sadece bas tiz oranını göstermek için bu şarkıyı açtım.
Pose for it like a pretzel. Tight as a virgin, boy, don't get nervous. Tight. I'm here to serve you customer service. Right. I say dick by giving it CPR. I say dick by giving it CPR. Put my mouth on it like CPR. Let's make porn and watch it on VCR. I think we should fuck up in every zip code. It would make my pussy wetter than a fishbowl. Pussy a kitty cat. I pet it like a pet. I fuck doggy style so much I need to go to the vet. Hot box more like a scorching pussy. Open this coochie up like a fortune cookie. Your banana.
Ses konusunda gerçekten başarılı arkadaşlar iPhone. iPhone ses konusunda tebrik ediyorum arkadaşlar. Kameraya gelelim. Ağır çekim, hızlı çekim var arkadaşlar. Tek kamera olmasına rağmen iPhone 6'ya ibaret güzel özellikleri var. Hem kamera hem de tasarım konusu, tasarım diyorum, donanım konusunda bayağı bir özellikleri var arkadaşlar. Kamerası bunun 13 megapikseldi sanırsam. Bir hızlı çekim alalım. Şunu mesela. Yok, ağır çekimle başlayalım. Telefon bu arada videonun sonuna fırlatacağız. Ağır çekimde arkadaşlar kendiniz ayarlayamıyorsunuz. Bunu Apple ayarlıyor. Telefon ayarlıyor daha doğrusu. İyi iş çıkartıyor yine. Hızlı çekim, hızlı çekim. Yani bir boka yaramıyor ama. Evet. Çakmak getirelim arkadaşlar. Çakmakla bir ağır çekim testi yapalım. Hemen geliyorum. Şöyle ağır çekim, siz telefon göremiyorsunuz. <laughs> Biraz saçma oldu ama. Neyse gelin.
Yani şu mavilikler arkadaşlar görünmemiş. Onu ışıktan dolayı veriyorum. Karanlık ortamda yine iş görürdü. Kamera anlamı bu şekilde. Kamerayı da konuştuğumuza göre Touch ID'ye gelelim. Touch ID'de normal arkadaşlar. Ben Touch ID kullanmıyorum. Çünkü arada algılıyor. Arada algılamıyor arkadaşlar. O yüzden Touch ID'yi kullanmıyorum. Tuşları da aşırı sert arkadaşlar. Android gibi plastik olmadığı için, alüminyum kasa olduğu için içine göçüyor arkadaşlar. Bu yüzden de çok iyi deneyim vermiyor arkadaşlar. Evet, bu video sizlerle birlikte 2022 yılında iPhone 6s Gold cihazını inceledik. Altın rengi cihazını inceledik arkadaşlar. Size tavsiye eder miyim onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani çok iyi de değil. Yani iyi gibi arkadaşlar. Alabilirsiniz. Paranız varsa tabii ki de X alın arkadaşlar. Yani X tabii çok güzel bir cihaz ama yılımızın dönemini karşılamıyor arkadaşlar bu cihaz yani. Artık sonsuz ekranlar var şu şekilde. Yani bu cihazımı kullanmak isterseniz bunu tabii ki de bunu kullanırlar. Daha güzel arkadaşlar. Her ne kadar donsa da kassa da Android iyi olanları da var tabii, onları karıştırmayalım ama yine de karar sizin arkadaşlar. Kararı size bağlıyorum. Ama iPhone 6 almayın kesinlikle. iPhone 6'lar artık günümüzün eskisinde kaldı. Şu iPhone 6'yı bir atalım da. Hadi eyvallah. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi eyvallah.